Evet, yükselen teraziler, terazi burcu dolunayı sizin burcunuzda gerçekleşiyor ve tamamen ben kendimi nasıl ifade ederim, nasıl ortaya çıkartırım, ilişkilerden anladığım nedir, ortaklıktan bana kazanç var mıdır ve ben tüm yüklerimden bu dönemde arınabiliyor muyum ve hedeflerimi gerçekleştirebiliyor muyum? Bununla ilgili bir dolunay olacak sizin için. O yüzden ilişkilerdeki ben-sen dengesi, uyum ahenkini öncelikli olarak önemli. Kendinizi mümkün olduğunca yok saymamanız, uyum için susmamanız ve kendinize güvenip tümden kendi benliğinizi çıkartıp ben buradayım demeniz çok önemli bu dolunay sürecinde. Çünkü tümden önünüzdeki yeni düzeni ve yeni süreci yapılandıracak bir etkileşim taşıyor bu dolunay. Kendinizi o yüzden bütün yaratıcılığınız ve özgüveninizle ortaya çıkarmanız çok önemli bu dönemde. Ve yük olan tüm ilişkiler ve ortaklık ya da işbirlikleri varsa tüm bunlardan kurtulmanız sizin için faydalı olacaktır. Onun dışında ev, aile hayatı ile ilgili de düzenlemeler söz konusu hayatınızda, ev yerleşimle ilgili düzenlemeler ve buradaki yeni yine düzene uyum sağlama, ahenk uyumun geliştirilmesi yine burada önemli ve anlaşma sağlamak. Eğer ki aile büyüklerinden anlaşamadığınız bireyler varsa veyahut aile içerisinde anlaşamadığınız, bir türlü uyum sağlayamadığınız bireyler varsa burada tam sınavdan, testten geçtiğiniz bir süreçtesiniz ve özellikle bu dönemde o kişilerle bir arada kalmak zorunda olmuş olabilirsiniz. Bu da sizin için bir tesadüf değil, gerçekten bir fırsat olarak değerlendirin ve bunun tadını çıkarın derim. Onun dışında ortaklaşa kazançlar ve bu alanda bütçe düzenlemesi alanında bir yenilenme, yine burada bir aniden gelişen durumlar, risk içerebilecek durumlardan kaçmanız gereken etkileşimler ve çok fazla aşırıya kaçmamanız, bazı öngöremediğiniz veya sonunu bilmediğiniz durumlardan kaçınmanız sizin için önemli olacaktır. Ayrıca sağlığınıza da dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Ve çocuğunuzla ilgili de yine bazı ani gelişen durumlar olabilir. Daha farklı bir düzene geçmiş olabilirsiniz. Daha önceden onay vermediğiniz şeylere onay veriyor durumunda olabilirsiniz. Bu da yenilik, yeni düzen için uyumlanma ve onun faydasına da olacak eylemleri içeren bir düzeni getirecektir. Sizin için kendinizi bulabileceğiniz ve kendinizi ifade edebileceğiniz, tüm benliğinizi ortaya çıkabileceğiniz bir dolunay süreci diliyorum. Sevgiler.